Merhaba arkadaşlar, ben Pamir. Bugün sizlerle Minecraft'ta yeni bölümümüzdeyiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ev yaptım. Ve hakkını da vermek lazım. Ve balta al, gizli yer. Balta alalım. Oo, yatak odası da. Burayı arkadaşım benden habersiz yapmış. Ev yapmıştım ben sadece. Arkadaş benden habersiz gizli yerler de yapmış. Vay. Demek zombiler geldiği zaman bu taraflara kaçacaksın. Bana haber vermeyip 36 level'ı boşu boşuna yaşıyorsun. Demek öyle. Seninle görüşeceğiz. Oha, 64 tane şey. Yuh. Level iksiri koymuş. Kullanmam lazım. O gelmeden hepsini kullanalım da. Başka bir şey istemiyorum. 39. 39'a kaldık. Bir tane daha alıyoruz. Hepsini harcayacağım, o görecek ki. Benden habersiz her şey yapmış arkadaşlar. Hakikaten, ama evin de hakkını ve chestlerin de hakkını vermemiz lazım. <laughs> Bu arada yarın korku evine gidiyorum arkadaşlar. Video çekmeme izin verirlerse videoyu çekip sizlerle paylaşacağım diye umuyorum. Yani nasıl, çok merak ediyorum aslında, şu an hala heyecanlıyım. Çok korkuyorum arkadaşlar. Yani onun hani izlerken gülüyorsunuz, hani bir insanları izlerken gülüyorsunuz ama gerçekten oraya gittiğiniz zaman yaşadığınızdaki duygu bilmiyorsunuz duyguyu. Çok fena şeyler olacak yani, çok korkuyorum arkadaşlar açıkçası. Yani hiç yalan söylemeyeyim. Evet. Bu arada bir dakika, ben orada demin bir şey... Oha! Diamond set almış adam bildiğin ya. Ana. Karakterim niye benim Steve ya? O yüzden benim bölümlerim silinmiş. Kesin bu benim telefonumu kurcaladı yine. Neyse arkadaşlar, devam edelim, böyle bölümümüzü oynayalım. 42 level'ız. <laughs> Yaşasın kötülük. Evet, oyuna ilk başladığımız yer. Yani burayı yaptığımızı bile bilmiyorum arkadaşlar. Oyuna ilk başladığımızda her şeyi buradan yaptık. Ne yapsam şimdi, ne yapsam, öyle bir gezinsem mi? Zombilerle savaşacağım akşam.
Bakalım bir gezelim buralarda neler varmış. Ananı sikeyim. Tövbe yarabbim, küfür kaçırdım pardon arkadaşlar. <laughs> Korktum, gerçekten korktum, yoksa 42 level boşu boşuna yem olacak. Bence biz gidip diamond kılıcı kullanalım. Şöyle de düzeltelim ya. Belediyeye <laughs> söyleyelim de düzeltsinler buraları. Lan diamond kılıç. <laughs> O nasıl yanmıyor orada ya? Buraya gel. Ne? Ne? Nerede bu ya? Ben onu buralarda görmüştüm diye hatırlıyorum. Evet. Tam şuradaydı. Aha, hala orada. Neredeydi ya? Kaybettim. Demin oradaydı ha. Gel. Zarar verme. İskelet. Sana zarar vermeyeceğim. Gel bakalım. İskelet. Allahu Akbar. Oha. Tek attı. Şerefsiz. Bilerek gölgelerin altına gitti. Ağaçların altına pardon. İnek. Ma. O da öldü. Tamam. Bence bir tanesi yaşasın çünkü bana et lazım. Bir dakika, yalnız demin biz evimizde arkadaşlar, hani o gizli bölümlerde koyun bu arada, merhaba. Gizli bölümde bir şey görmüştüm arkadaşlar. Bir o sanırım herhalde bir şeyler vardır diye umuyorum. Yok. Dur bakayım. Lan. Ah be. Chest var. Açıyorum. Güvenemiyorum. Bok da çıkabilir. Açıyorum. Açıyorum. Aa!
Ben biliydim böyle olacağını. 500 lira bokuma gitti. Amına sikeyim, yarrağına sokam. Evet arkadaşlar, bir şey yaptım. Çok güzel şeyler var aslında ama kendi şeylerini atmış şerefsiz. Demek sen bana ananı sikeyim, açlıktan öleceğim lan. <laughs> Yaşasın kötülük. Yaşasın kötülük. Ya arkadaşlar biraz küfür ediyorum ama yani kusura bakmayın, hani şey yapmayın. Her oyuncu küfür ediyor arkadaşlar. Yani hiç kimse küfür etmiyor diye bir şey yok. Orasını hiç çıkarma. Güvenemiyorum. Aha doydum. Herkes küfür edebilir erkin yani. Kimse kimse küfür edemez diye bir kural yok ki bu dünyada. Bu dünyada herkes zalim. Herkes birbirine küfür eder. Bu dünyada kimsenin kimseye saygısı kalmadı arkadaşlar. Bence ben böyle düşünüyorum. Ya oyunda bile küfür ediyorsak, oyundaki bir karaktere bile küfür ediyorsak gerçekten kimsenin yani karşısındaki bir insana bile saygısı kalmamış. Hani ben böyle küfür ederim arkadaşlar şakasına, hani eğlendirmek için, bir eğlendirme amacı olsun diye. Yani şey yapıyorsanız kusura bakmayın arkadaşlar. Özür dilerim hepinizden. Hani şikayette de bulunursanız hani şöyle yapma böyle yapma, küfür etme, senin şu hareketini sevmiyoruz. Eğer videonun altına yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hiçbir lafınıza kırılmam. Sadece şu anneye ve babaya giden küfürleri hiç sevmiyorum. Hani benim de ağzımdan kaçabilir. Lütfen arkadaşlar öyle şeyler yapmayalım. Hepimizin annesi babası var. Bazılarımızın annesini kaybettik. Bazılarımızın babasını kaybettik arkadaşlar. Hiç kimse kimsenin ailesine küfür etmesin. Hani başka başka bir şey desin. İşte senin şeyini mayını filan. Oradan girsin ama aile söz konusuysa hiç girmesinler. Gerçekten hiç tavsiye etmem size arkadaşlar. Bir gün öyle canlı yayın yaparken biri bana küfür etti arkadaşlar. Canlı yayında onun ağzını payını verdim. O yüzden engellendim YouNow'da. Ama haklı olan benim. Çünkü anneme, babama, sülaleme hepsine çok büyük ölmüşlerim bile var. Ölmüşlerimin bile arkasından küfür ettiler. Çok kötü bir şey arkadaşlar yani bu küfür. Hani ben de ediyorum, etmiyorum bir şey diyorum. Ben sütten çıkmış akkaş değilim ama yani söyleyemedim ya. Ama kimse kimsenin ailesine küfür edemez. Herkes birbirine saygı duyacak. Bakın savaşlar var. Savaşlarda bile birlik olup savaşıyoruz. Şu an bizim bu ülkemiz gerçekten şu an Türkiye Cumhuriyeti değil. Atatürk'ün dönemine dönersek gerçekten Türkiye Cumhuriyeti o zamandı.
Şu an gerçekten hepimiz bölündük arkadaşlar. Kürt, Türk, Laz, Çerkeniz hepsinin ayrımını yapıyorlar. Bunu hiç sevmiyorum ama o yine de Türkiye'yi ayakta tutmaya çalışıyorlar. Allah hepsinden razı olsun. Atatürk'ten de Allah razı olsun. Mekanı cennet olsun, tekrardan söylüyorum. Bu arada arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Seviyorsunuz, bunu da unutmayın. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.